Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baha. Bugün Spider-Man iki serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son e, birkaç iş, bayağı bir iş yapmıştık aslında, birkaç değil de bayağı bir iş halletmiştik ve Kraven'ın adı geçmişti. E, <clears throat> bakalım Kraven'la başımıza neler gelecek bu bölümde, Kraven'la şey yapabilecek miyiz? Arkadaşlar videolar çok iyi gidiyor, hoşunuza gidiyor. E, çok teşekkür ederim. Hadi hatırlıyor, yakına gelmişken şunu da yapalım bari.
The cops are on their way.
Şu salakları döveyim ben bir.
Come on, Spider-Man, show us what you got.
O videolar hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Beğenmiyorsanız da dislike atabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Teşekkür ederim.
Look at the camera, buddy.
Hızlı bir şekilde bakalım bugün başımıza neler gelecek Spider-Man'de.
Don't leave me hanging.
Bayağı oyun çok hoşuma gidiyor.
Nice punch.
Çok zevkli.
You ever think of a boxing career?
Oyun, oyun falan mobildeki en iyi Spider-Man oyunu olabilir. Çok güzel, bunu hallettik hemen.
Come on, Spider-Man, show us what you got.
Hallettik hocam. Ya şurada yakında bir tane daha var.
How about this guy?
Bunları yapıyorum çünkü arkadaşlar.
Oh, nice. Look at the camera, buddy.
Bunlardan para geliyor. Bunlar önemli.
Don't leave me hanging.
Gördüğünüz gibi geçen bölümde şey bazı görev açmak için
Nice punch. You ever think of a boxing career?
bu görevleri yapmak ve para da kasmak gerekiyor. O yüzden çok güzel combo yapıyorum.
Come on, Spider-Man, show us what you got.
Hop. Çok iyi. Araba hırsızlığını da hallettik. Şu an üç binlik paramız var.
Look at the camera, buddy. Don't leave me hanging.
Etrafta toplanabilir ürünler falan var. Onları da toplayacağız yakında.
Hey, pretty lady.
Ya bak hanımefendi gene, gene hanımefendi gene
Looking for a date? Nice punch. You ever think of a boxing career?
ikisine hızlı hızlı basıyorum. Bu bölümde kamerasız olacak dediğim gibi bundan sonra kameralı çekmeyi düşünmüyorum zaten.
Come on, Spider-Man, show us what you got.
Oo, bana vurdun. Sen bana vurdun. O zaman sen dayağı yedin.
Look at the camera, buddy. Don't leave me hanging.
Hop, onu uçur havaya. Aa, yanlışlıkla bastım. Çok güzel Spidey.
Nice punch. You ever think of a boxing career?
İyi yumruklu boks yapsana sen diyor. Tamam, hallettik.
Oh, Spider-Man, thank you. I was so scared.
Önemli değil. Hallettik. Bizim işimiz bu. Bizim, bizim işimiz insanlara yardım et. Hemen gelmişiz zaten. Hop. Bakalım burada başımıza neler gelecek.
Coming down with a cold.
Hey, I couldn't help but notice that you were very annoyingly trying to get my attention.
Spider-Man, I'm so glad you stopped.
Hmm.
Uh, I hear you've been investigating the power outage.
Yani.
Maybe. Who are you, a police officer?
An investigative reporter?
Gazetecisi.
I think I'm one of the guys who's responsible for...
There's too much at stake for me to take a break now.
Takip edelim bakalım. Ne olacak?
And he's at it again. Follow me.
Ediyorum.
So who is this guy? How do you know it's him?
Hı.
Okay, left turn here.
Tamam.
I'm always on the police scanner. Been tracking this guy's pattern across the city. I had a hunch that he would hit near here next.
Did you call the police yet?
Aradın mı?
Nah, they're spread thin enough. I wanted to make sure before I said anything. I was, uh, I was on my way to a payphone to call them when I saw you.
Muhabirden uzaklaşma diyor.
A, a payphone?
Tamam. Tamam, uzaklaşmayalım.
Doesn't everyone have a cell phone now?
Oh, yeah, well, you know how the batteries are on those things.
Hı.
Is this guy close?
Oh, yeah, he's just...
Ah.
Just, uh, wait right here.
Bakalım ne olacak. Oo.
All right, here's the guy. Now get fighting.
Bizi tuzağa çekmiş. Vay uyanık, vay adi.
This is the guy you want us to beat up? You didn't say it was Spider-Man.
Vay pislik.
Well, you know, plans change. Are you actually telling me that you're afraid of a kid in pajamas, or am I gonna get my money's worth?
Ya siz kimsiniz ya? Bir vuruşluk canınız var.
A trap? For me? Aw, oh, you shouldn't have.
Gel gel.
Don't you guys ever get tired of this?
Gel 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 gel. Siz kimsiniz lan? İki tane zibidi beni dövecek. Şuna bak. Hop kaç. Hop. Seni de dövebiliyor muyum acaba? Hop. İki tane zibidi beni dövecek. Kalk lan ayağa. Hop. İşte bu kadar. Gel lan buraya, gel gel. Nereye gidiyorsun?
Hey, what were you thinking? Who are you?
Easy, easy.
Sen kimsin harbi lan?
Uh, my name's Eddie Brock.
Eddie Brock mu?
I, I just needed some pictures of you in action for a story in the Globe.
So you set up a gang fight on a busy street corner?
O şeyi var bakayım.
Are you insane?
I was sick of waiting around. Hey, come on, a man's gotta eat, right?
Word of advice, Brock. Next time you need to make some quick cash, ambush somebody who doesn't have lives to save. Don't let me see you again.
Sure, Spider-Man. Whatever you say.
Ya bir daha karşımıza çıkma sakın. Aynen. Tabii ki. Ders verdik tabii. Evet. Bunu da hallettik. Bir tane iki çete birbiriyle savaşıyor. Birbirinin başına bir şey gelmeden bunları durdurmalısın. Pekala, onu halledelim bu, bu bölümde de. Hop. Bakalım ne kadar uzakmış. Bakalım haritadan. Uzaksa ben oraya kadar gideyim geri geleyim diyecektim. Yakınmış. Tamam. Koş. Çeteler birbirine girmiş. Hızlı bir şekilde halledelim onları. Birbirine girmesinler sonuçta, değil mi? Şu arkadaşlar, şu elektrik şeyleri falan hepsini onları yapacağız. Merak etmeyin. Şimdiden duyar gibiyim sizi. Hop. Alt edilen. Hmm. Ha, şuralar tamam. Hop. Gelin bakayım buraya. Niye kavga ediyorsunuz siz? Gel bakayım.
Okay, who's next for a Spidey beatdown?
Hop, hızlı bir şekilde. Ya sen bana mı vuracaksın ya? Al. Oh, bayağı elli beşli combo. Güzel. Hop. Şuna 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 şuna. Hop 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 hop. Bakın şimdi arkadaşlar, izleyin izleyin. Bak. Bam. Küt. Pat. Süper. beşte yedi hocam. Gel bakayım buraya gel.
Oh, I get it. You're not trying.
İkisine birden vurduk, çok iyi.
Evet. Bu bölümde de arkadaşlar bu Spider-Man kostümünü giydik. Öbür, öteki bölümlerde diğerlerini giyeriz, merak etmeyin. Hop, bunu da hallettik ve görev başarılı olması lazım. Evet, ayaklanmaları durdurduk gördüğünüz gibi. Ee, bakalım e, mavi kısım daha açılmamış arkadaşlar. Ben oraya bir kasayım diyorum. E, yakındakini hatta beraber yapalım. Ondan sonra ben biraz kasayım onu. Çünkü arkadaşlar hep aynı görevler var biraz yani, o yüzden diyorum. Nerede bu? Ha, yukarıdan adam düşüyor. Hop. Aa, kurtaramadın dedi. Niye? Bastım ama ilginç. Neyse. Ben arkadaşlar biraz kasayım onu. Geliyorum hemen. Arkadaşlar böyle bir görev de varmış bakın.
Spidey, you have to help her.
Ee, hani bir achievement şeyi açtık ya arkadaşlar, özellik. O yüzden bu şekilde görevi yapabiliyoruz gördüğünüz gibi. Hanımefendiyi de böyle hastaneye getireceğim şimdi. Onu da göstereyim dedim.
Please help me.
Gördüğünüz gibi.
What happened?
A truck
Ben devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bir şey daha göstermek istiyorum. Bakın böyle bir tuzağa düşürüyorlar gördüğünüz gibi.
Oh, hey, you guys want autographs too? We can't be girl.
İmza mı istiyorsunuz dedi Spidey hatta.
It's like you're moving in slow motion.
Şimdi bunları dövüyorum gördüğünüz gibi. Peki. Değişik bir görevmiş bu da. Göstermek istedim onu da sizlere yani. Ben böyle kasarken. Hop. Bunu da hallettim. Nerede o salak? Burada mısın sen? Gel bakayım. Hop, hallettik. Bakalım açılacak mı?
Figure out what's behind this gang war.
Evet arkadaşlar açıldı. Ben oralara kadar gideyim. Oradan devam edelim. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geldim hemen. Gördüğünüz gibi.
Spider-Man, help me, please!
Şimdi sana yardım mı edeyim? Bakayım ne oluyor?
My best friend, Chloe. Gang members in Central Park are chasing her.
Hmm.
We need to save her.
Yikes. I'm
Take me with you. She's so sensitive. If I'm not there for her after this, she could fall apart.
Hmm.
fine. Let's
Hadi bakalım. Gidelim.
wonder what.
Evet arkadaşlar bir de e, şöyle bir özellik de açtım demin. Açtık yani iki tane. Şöyle şöyle çift tıkladığım zaman böyle havaya doğru kalkabiliyoruz gördüğünüz gibi şu şekilde. Değişik bir özellik. Onu da göstereyim dedim. Yine özellik açtık göstereceğim tabii ki. Hop şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Bunlar konuşmuyor arkadaşlar ya. Ben bir gideyim oraya, oradan devam edelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Geldim. Hop. Bakalım ne olacak burada. Bunda bu da bizi tuzağa mı çekti acaba? Olabilir mi öyle bir şey?
Surprise, Spider-Man. Welcome to the mystifying games of Mysterio.
Hayda, bu ne lan? Mysterio kim? Hayda.
Oo, bunlar iyi vuruyor ha. Hop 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 hop. Oho, çok iyi. Ya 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 ya. Dur, yirmi Rus çekeyi hareket diyor. Hop.
Some people never learn.
Şimdilik mi? Neredeymiş o? İyi, neyse arkadaşlar, ben diğer e, mavi noktaya gideyim, oradan devam edelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bölümün yüzde yetmişini tamamlamışız. Oyunun yani bu ikinci, üçüncü mü bölüm müydü neydi? Onun ikinci bölüm galiba. İkinci bölümünü tamamlamışız.
Spider-Man! Spider-Man!
Evet.
What's the scoop? Cat in a tree? Car stolen? Give me the deets so I can get to heroing.
Hemen bir arkadaşlar durdurup geri geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir durdurmak zorunda kaldım.
Actually, I've been instructed to give you a message.
A message? From who?
Kim?
She didn't give me her name, but she's a real beauty.
Kadın mı?
Okay, I like where this is going. What's the message?
She wants me to tell you that she's right behind you.
Kim o ya? Oo. Kedi kız. Kedi kız galiba. Kara kediyi yakala diyor.
What? Hey, that's mine! Get back here!
You're shorter than I thought you'd be. Still pretty fit, though.
Gel buraya.
That was a lot of fun, Spider. Thanks for playing.
Listen, lady, I know that swinging around the city in costume may look like a blast, but this is actually pretty serious for me. I have a lot of important things to do, and your distraction did not help.
Oh, I didn't mean to make you mad. Tell you what, if I give you some information you can use, will you forgive me?
That depends on what the information is.
The Russian mob is getting sick of the mafia intruding on their territory.
Hmm.
Their big cheese Kraven is putting together a plan to rob one of the banks where the mafia launder their money. With the weaponry these guys have been using lately, you can bet collateral damage will be high.
When is this happening?
I can't serve up everything on a silver platter. You're gonna have to do some of the detective work yourself. You seem like a big boy. You'll manage.
Hayda.
I need to wash this costume later.
Kanadı geri almışız. Tamam.
Hero is dirty business.
Evet. Bakalım. Kaç dakika olmuş? on bir dakika olmuş. Tamam. E, şu yakındaki ufak işleri halledelim hemen. Ondan sonra da videoyu bitiririz herhalde. Hop. Hop hop.
Where's the car, man? Cops are on the way.
Soygun mu yapıyorsunuz lan burada? Bu, bu, bu arada arkadaşlar bu kostüm, şu an giydiğimiz kostüm çok iyi sersemletme özelliğine sahip. Yani oyun boyunca bunu giyebiliriz hatta.
O yüzden o durumdan çok iyi bir kostüm. O yüzden çok sevdim. Soygunu durdurduk bakalım.
Figure out what's behind this gang war.
Ee, çok yakında bir, birkaç tane daha var. Hatta bu bölüm hazırlayalım. Öteki bölüme bırakalım arkadaşlar. Mavi yapacağımız görev.
Leave me alone!
Guess I could use some practice.
Gel buraya, gel gel gel. Kızı rahat bırakın. Ben tabii ki her bölüm farklı kostüm, yani iki bölümde bir farklı kostüm giyeceğim ama yani bu, bu da bu, bu da bayağı iyiymiş yani. Şu gördüğünüz özellik çok iyi. Hop.
That was fun, but
Çok iyi.
You saved my life. I've been wrong about you all along. You're a hero.
Tamam, bunu da hallettik. Bayağı easy gidiyoruz şu an. Ee, yakında yakında şurada ok işareti gösteriyor.
I had you all.
Ona gidelim hemen. iki yüz metre. Bu bölüm hazırlayalım. Öteki bölüm arkadaşlar. Devam ederiz. Ha şu şuymuş tamam. Aa yine düşüyor adam. Bak bu sefer halledeceğim onu. Aa yine düşürdük. Vah be. Kötü oldu. Basıyorum istediği tuşu aslında ama olmadı. Neyse. Şu yakındakini halledelim biz de o zaman. Hatta iki tane varmış yakında. Şunları hallederiz. Yine mi soygun? Gelin lan. Çok iyi bak arkadaşlar, görüyor musun? Ne kadar iyi sersemletiyor. Bak bak bak. Hop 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 hop. Hop bunu hallettik. Gel bakayım. Combo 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 yapıyorum. Tamam, bunu da hallettik. Çok güzel. Şimdi yakındaki iki tane mi var yakında? Şunu halledelim.
Spider-Man! Oh, wow. Uh, come here.
Ne oldu kız?
Please? Hey, Spidey. Sure.
Tamam, imzalarız.
Psych! I'm just gonna put Spider-Man.
Yazarız, sıkıntı yok. Hop. Tamam, bu görev kolaymış. Yakında başka var mı? Mavi açıldı arkadaşlar ama bu bölümde gitmeyeceğim. Şu, şunu son bir kez şunu da yapalım. Öteki bölüme bırakıyorum onu. Hop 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 hop. Gel gerizekalı, gel buraya.
Oh, I get it. You're not trying.
Komboya boğ şunu Spidey. Spidey komboya boğ şunu. Oho, çok iyi. Bu oyunda yüz düşmanı alt etmişiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, bakalım. Evet arkadaşlar, bu videoda on beş dakika olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki Spider-Man videosunda görüşmek üzere ve hoşça kalın.